Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Skyblock serisine başladım. Video durdurmak yerine arkadaşlar kapattım. Benim sakarlık birazcık çok arkadaşlar. Birazcık blok kırdım yani arkadaşlar. Hemen değişiyor öyle. Hemen.
Zaten ilk başta video çekmek çok zor oluyor. Özellikle 2-3 kişi başladığında.
Bir yerde de 3 kişi.
Kanka bir zamandan sonra çok fazla şey.
Anam.
Eşyaların hepsi gitti.
Niye?
Oğlum envanteri diye koru diye bir şey yok.
Ama niye git? Ya koyun hepsi senin bokuna. Neyse kenara.
Ayla Ayla ne yapıyorsun Ayla?
Arkadaşlar videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Koyun yüzünden aşağı düştük. Ha karpuz.
Kapı geldi.
Evet karpuz geldi şimdi arkadaşlar. Tavuk.
<laughs> İzin ben
Geç ya da
Oo,
tavuk küçük.
bağırma. Şimdi arkadaşlar şurayı biraz daha genişletelim. Arkadaşlar videoyu bitirdikten sonra da kasılırım zaten, merak etmeyin.
oğlum zaten videoda kasmak acayip zor. Bir başladım mı 1,5 saat. Bu arada hayvanlar kesinlikle düşürme. Onu düşürme!
Aa! Oh! Sakın düşme sen.
Abi o en önemli şey. O sınırsız yemek kaynağı.
Arkadaşlar sınırsız yemek kaynağını tekli çıkarttık. Şimdi arkadaşlar crafting table'ımızı yapalım hemen.
Abi hepsin gitti.
Arkadaşlar topraklarımızı kırmaya devam ediyoruz. Aa kemik tozu geldi.
Kanka onu elle kırmak zorundasın ama tahtayla.
Ama yok.
İşte ama inek ne yapıyor sana?
İnek beni sal.
Bu arada tavuklar mal gibi düşüyor, ona dikkat et.
Ya tavuklarla işim yok çok fazla zaten. Ya bu kemik niye gelip duruyor ya?
Kanka onu sana gıcık yapıyor.
Bu tuz kemiği mi?
Mesela tahta kazman falan varsa sana direkt elmas veriyor. Eğer demir kazman varsa sana kömürden başka bir bok vermiyor.
Ha kırılmıyor.
Onu sana pislik yapıyor.
Arkadaşlar buradan oyuna küfür edin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ama çoğunlukla videoma like atın, abone olun. Arkadaşlar küremizi de yaptık. Çok zevkli bu arada bir altındaki bloğu kırmak.
Kanka sen bana baksana, ben yaratık var mı yapıyorum şu anda.
Kazma.
Arkadaşlar yanımda da kuzen.
Kazmayla yapmasın böyle kazmayla. Onu almadın mı?
Kazmam daha yok, yeni başladığım için. Arkadaşlar yanımda kuzenim de oynuyor. Adam farm yapıyor.
Mustafa daha gelişmeye çalışıyor. Onun avradını düşüyordum.
Tavuk.
Tavuk.
Aa bir tane geldi. Bir tane daha geldi.
Tam onlar çiftleşti.
Tavuk aşağı düştü salak.
<laughs>
Kanka tavuk 2 tane veriyor. Kesinlikle düşürmeyeceksin bundan sonrakileri.
Salak tavuk aşağı düştü.
Arkadaşlar sınır. <gasps> Ananas!
Adamız gitti.
Sen sakın düşme.
Tamam.
Kanka işte mal gibi.
Bak az önce salaklık yaptım, sakın.
Aptal gibi düşüyorlar.
Lütfen.
Benim sadece ineklerim var.
Lütfen düşme.
Arkadaşlar yemeklerimiz.
Aa tavuklar.
Hemen şöyle koyalım. Devam edelim arkadaşlar kazmaya.
Aha tavuk yeri kaldı.
Bir dakika.
Tamam.
Sessizlik video güzel olsun. Aa inek. Sakın düşme.
Kanka inek, mor inek ve de geri kalanı çok önemli. Alanı habire genişlet. Her aldığın toprakla alanını genişlet. Benden tavsiye kanka. Sonra başın ağrıyor. Bunda envanteri koru diye bir şey de yok. Bu düştün mü naneyi yiyorsun.
<laughs> Abi düşeceksin şimdi.
Bak benim şu anda elmaslarım vardı bir sürü. Hepsi aşağı düştü, yok oldu.
Arkadaşlar işte Skyblock gazabı.
Şu anda ben farm yapıyorum. Baksana.
Abi toprağın bitti.
Senin nikah kadar büyük. Benim taş kazmam lazım.
Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunu yapma sebebim burasının olduğunu belli etmek. İnek çekil. Burası yani.
Burası bahçe mi aldın?
Aralarından zaten geçebiliyoruz arkadaşlar. Burasının olduğunu belli etmek için.
Abi ben sana söyleyeceğim. Ama kopya söylemeyeceğim.
Ha, tavuk git.
Tavuk sen oradan git ya. Niye geri geliyorsun ha?
Ha domuzumuz da oldu.
<laughs> Domuzumuz da var.
Bol bol hayvanımız oldu ama çık buradan.
Evet. Hı hı.
Domuzlara dikkat et. Domuzlar seni düşürebiliyor.
Arkadaşlar birazdan bir kazma yapacağım.
Ama bir süre sonra hile açılıyor. Mesela benim gibi kar biyomuna falan geçtim mi veya çöl, sana direkt envanteri koruyor, aç geliyor.
Açarım.
Dön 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 dön.
Daha açılmıyor ama. Ben direkt açtım oğlum. Şu an benim envanteri korum var.
Kazma küreğini al.
Ama her an şey olabiliyor.
Aldın eve kalmış.
Bak mesela bug oluyor. Tamam mı? Sana şey geliyor. Eşyaların bir kısmı yok oluyor. Değersizler yok olmuyor. Mesela üstünde bir 64'lük tohum var. Bir sürü demir eşya, elmas kazma falan var. Tamam mı? Elmas kazmaların, değerli eşyaların hepsi gidiyor.
İçinden tavuk.
Bir tek tohumlar, bir de saçma sapan eşyalar kalıyor.
O çok sıkıntı işte ya.
Bir düştün mü nane yedin abicim. Sana zaten bir tane su kovası veriyor. Başka vermiyor. Bir de buz veriyor sana bir tane. Ben onu düşürdüm, nane yedim. Bu şekilde ben o suyu alacağım. Zaten ben kar biyomundayım. Buzlar geliyor.
Ondan dolayı su sıkıntımı buradan halledeceğimi düşünüyorum.
Ben şimdi taşı nasıl kasacağım? Ben o şeyi şu an senin taş kastığın şeyi yapmayı bilmiyorum. Arkadaşlar benim gibi Minecraft'ı sonradan başkalarından gör. Ya domuz sen bana gıcıklık mı yapma? Çık şuradan ya. Çık lan.
Kanka.
Domuzu kessem bir şey olmaz herhalde. Ama
Oğlum domuz çok önemli oluyor özellikle zamanlarda. Yemek sıkıntın ananı sikeyim.
küfür etme dur.
İskelet!
Aa samanım oldu.
Ananı
Sus sen. Şöyle bunları koyalım.
Bir zamandan sonra mesela kurtlar geliyor kar biyomunda. Tilkilerle birlikte. Tilkiler tavuklarını, kurtlar da koyunlarını öldürüyor. İnekler de mal gibi düşüyorlar.
Abi akşam oluyor.
Ben şuradan
Artık kemik bloğum var. Mesela arkadaşlar benim şu an yatağa ihtiyacım var. Ama koyunum yok.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar 2 dakikalığına videoyu dur.
1.
Arkadaşlar hemen geri açtım videoyu. Geldim bir yere gidip geldim. Genişlet genişlet.
Video arkasında mahalleye indi bir arkadaşlar dövüştü geldi arkadaşlar.
<laughs>
Ben yaratık farmını bitirdim.
Dede.
Şu an yaratık kesiyor. Adam
Ölüyordum arkadaşlar. 2 dakika daha durdurup geliyorum. Hemen arkadaşlar videoyu geri açtım.
Sıkıma girmiş. Kapatın.
Sıkıntı yok, sakiniz.
Kapatın. Sıkı.
ben de evimi becerdim.
Abi çok toprak kullan.
Evet çünkü böyle kullanmam lazım. Alanı genişletmem lazım.
Ama ya biterse?
Kasarız gene, bir şey olmaz. Skyblock'ta şimdi nasıl ilerliyor biliyor musun?
Bitti.
Bak.
Sadece bir tek bloğun üstünde şey yapıyorsun.
Kırıyorsun sadece, bak geliyor.
Abi buz geldi. Ama ben onu kırdım. Şaka gibi.
Bak gördün mü, geliyor böyle gene.
Hı hı. Ama bir anda aşağı düştüğünü sandım.
Abacam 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 abacam. Yes fuck. Yes fucking crush.
Yanında İngiliz oldu kuzenim.
Yes sir. Bir hafta oldu bu daha video atacak ha.
<laughs>
Abi senin şeylerini düşürmüş.
Kasıl kasıl.
Eşek.
Abi.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
Babaya tableti verir misin?
Sadece bayılacağım.
Yani gözü önemli arkadaşlar.
Belki birazdan. Belki.
Alanı hemen genişletmeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Öyle abone olmayı unutmayın sakın.
Evet, abone olun.
Mustafa bana şunu, Ayla şundan ver.
Gördün mü?
Hayır Ayla Ayla.
Bir şey olmaz.
Bakıyorum. Birlikte çalışalım. İkinizin de yağmur yağ.
Anam.
<laughs>
Korktum lan.
<laughs>
Arkadaş anam inek. İnek.
Niye?
Burada
İkinizin de yağmur var.
yıldırım tavuğumun üstüne düşmüş.
<laughs>
Nane yedin kanka, tavuk bir daha gelmiyor.
Gündüz yapabiliyor muyum?
Yapabiliyorsun. Yap.
Hava durumunu düzeltelim arkadaşlar. İlk de yapamıyorum. Çok kasıyor.
Ah, ah, iskelet, iskelet, iskelet koydum.
Dash double up. Yalnız bu arada öbürkü şeylerinde neydi onun ismi, survival'larında sıkıntı çıkabilir söyleyeyim.
Ama nasıl?
Ya bildiğin dünya silinebiliyor mesela. Ben mod yüklerken hani benim çok güzel bir tane survival'ım var ya, ilk attım.
<laughs>
Arkadaşlar 2 dakika daha durdur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak çaplı bir sinirlenmeyle geri geldim.
Evet.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Ananın nikahı yanma artık. Yanma.
Aha ineğimiz. İnek. İneğimiz yavrumuz arkadaşlar.
Ya.
Ama onu
Yemek.
Ananın nikahı.
düşürme sakın.
Evet, o düşerse yanarız. Arkadaşlar gene ben burayı bayağı genişlettim gördüğünüz gibi. Bak sakın sen düşmeye oynuyorsun.
Sen düşün sen.
Anam. O ne lan?
Sen olsan bari.
<laughs> Arkadaşlar abone sayım.
Sen olsan bari.
Dur benim abone sayım 31 değil ki.
Abi oraya bir çiftlik yapmayacağım mı?
32.
Arkadaşlar bu videodan sonra 36 abone olmayı düşünüyorum. İnşallah abone olur.
Kaç? 30, 35 mi oldun?
Hayır 32. Abone olurlarsa.
Senin takipçin var Mustafa. Benim bir videom 52 izlenme aman 42 izlenme aldı.
Arkadaşlar
Hala onlara abone olmadı biliyor musun?
abone olması ne oluyor? Kuzenimin arkası. Ananı sen de çekil artık be. Sinirim bozuldu.
Benim izlenmem var.
Yiyorlar.
Abonem yok.
Benim abonem fazla, izlenmem yok arkadaşlar. Gidin artık. <laughs>
Benim izlenmem çok. 42'lere 50'lere çıktı ama abone ondan yukarıya çıkmıyor.
Arkadaşlar işte bir like atın, yorum atın da geçelim şunu. Ha, benden sonra açtı YouTube'u, ben sana öğrettim. Adam gelmiş.
Minecraft'ı da ben sana öğrettim şimdi Mustafa'cığım.
Olabilir.
Bu modu da sana ben verdim.
Olabilir. Olabilir.
Olay yanıyor. Bak biz oyun oynuyorduk arkadaşlar, tamam mı, evin içinde. Benim üstümden sıcak odaya girdim, üstümden duman çıkmaya başladı. Bildiğiniz burnumdan duman çıktı sıcak odada.
<laughs>
Sobanın üstünde kestane vardı bildiğiniz çatır çatır.
Pataküte Mustafa hatta dedi. Bir bardak su getirdi, üstüme dökecekti. Yanıyorsun Fuat abi.
Ama arkadaşlar yanıyordu şimdi.
Hadi önce bir
Ateşini söndürmemiz lazım.
çakıllı kızı.
Çok alevli.
Senin çıranı yakarım, senin alevi gösteririm sana.
Toprak güzel.
Kanka benim ne demek istediğimi buradan <laughs> arkadaşlar anladı.
O sikim ölüm.
Küfretme!
Abi eşyalarım ne oldu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl beddua ediyorsanız tuttu. Adamın eşyaların ağzına sıçıldı. Devam edin beddua.
Abi Allah'tan taşlarımı koymuş var ya. Şükür yani.
O sen olsan bari.
Sen olsan var ya.
O sen bari.
Bu arada 100 abone olunca Mustafa mukbang videosu çekecek arkadaşlar.
Vay çiçekler.
Mukmek mi?
Abi burayı çok güzel
Basma.
Ha, yemek yeme.
yapmışsın.
Aynen. 100 aboneye gelince sana para veriyor, ben onunla gidip mukbang malzemeleri alıp video çekeceğim.
Oy.
Ben sana nah para veririm. Ben para kazanayım önce bir. Gerisine bakarız.
Hayır oğlum, ben kendim paramla.
Para kazanalım önce bir. <laughs> Gerisine bakarız.
Para kazanalım önce bir ondan sonra.
Neyse arkadaşlar, ben kasılmaya devam ederim. 13 dakika olmuş, daha da uzatmayalım. Bu video bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.